Hayırlısıyla yola çıkacağız. Koran Yaylası'nda son kahvaltı yapacağız. Birazdan göçeceğiz. Tarkan Bey, sen ne diyorsun bu konu hakkında? Bu yıl bu kadar soğuk yedik, yağmur yedik. Tam yola çıkacağız, havalar düzeldi.
Havaların düzelmesi aslında bizim için daha iyi oldu. Çünkü yolda artık yağmur yağmasa daha güzel olur. Yaylada en azından bu şekilde burada rahatlık görmedik, orada göreceğiz.
Ama merkezlere yakın gideceğiz ya, hava yine çok sıcak. Yolda biraz sıcak bizi zorlayacak.
Ya bu şekil daha güzel. Ne kadar zorlasa en fazla bir iki gün ama orada mesela havalar güzel oldu mu? Buradaki göremedim. Her şey zamanında güzel artık buraların zamanı da bitti artık. Son günlerimizi orada geçti.
Yani o dediği gibi zaten ataların dediği gibi. Her şey vakt, bir vakti var. Vakti geldi mi mecbur kar, karı da yiyeceksin, soğuğu da yiyeceksin, sıcağı da yiyeceksin.
Aynen.
Bu iş bu şekilde gelmiş, bu şekilde gidecek.
Ne demişler? Kurt geçirdi, kışı unutur ama yedi ayazı asla.
Aynen ya, ya zaten bu yılki yağmur herhalde benim senemdi. Yağmur hiç durmadı.
Durmadı vallahi.
<laughs> Gece gündüz yağmur yağdı.
Vallahi bu seneki yağmur bizi biraz zorladı. Ama artık yağmurun yağması güzel bir şey. En azından mesela ondan yağmurdan önce on gün falan yağmur yağmadı.
Düz.
Sürekli rüzgar geliyordu. Ot kalmamıştı. Yağmur yağ, yağmur bereket.
Aynen düşünsene, Ağrı Dağı'na baksana, Ağrı Dağı bile artık bize yeni yeni gülümsemeye başladı ama artık bize faydası yok. Biz artık göçeceğiz. Koyunlar da bu sabah çok güzel yatıyor, hiç kalkmadılar.
Güneş vurmuş ya o yüzden.
O da doğru ya. Hayırlısıyla bakalım yolda bizi ne bekliyor, ne göreceğiz. İnşallah karşımıza anlayışlı insanlar çıkar.
İnşallah ya öyle.
En önemlisi de o zaten karşı.
Bu sene de biraz geç gideceğiz. Yani ekim falan baya şey oldu. Ot falan baya vardı. Ama yani sıkıntısını da çekeceğiz. Çünkü ekim falan var.
Aynen aynen.
Yani bizi çok zorlayacaklar. Sürekli mecbur sürmek zorunda kalacağız.
Aynen. Bakalım her şey hayırlısı ya. Hayırlısıyla kazasız belasız gideriz inşallah.
İnşallah abi.
Evet, Maksut son kahvaltımızı da yapacağız.
Evet.
Bakayım kahvaltıda neler var.
Bugün rahatlıkla kendi obamızda kahvaltımızı güzelce yapalım. Artık yarın milletin ovalarına gideceğiz. Orada rahat davranmak yok.
Aynen valla.
Tedbir elden bırakmayacağım.
Kahvaltıda
Dakika başı kim gelir, acaba kim gelir diye düşüneceğiz.
sabah sabah maşallah güzel kahvaltı da kurmuşsun ha.
Aynen.
Zeytin, helva, sarelle, yoğurt.
Sadece arı sütü eksik.
Bize bari biraz yoğurt çıkart bari. Kaşığı da bak üstüne koymuşum.
Nerede? Ha, dur şeyin
Salamı boş ver ya, sabah sabah yoğurt yiyelim.
en doğalı zat.
Yorgunluk yapar ama.
Yok, yorgunluk yapmaz ya, hava da güneşli.
Tamam işte bir tane o tereyağı şeyini yıkadım ona koy. Niye oraya koyuyor?
Ay nerede yıkadın?
O zeytin yanındakine bak.
Ha, tamam onu gördüm. Hava da güneşli ya, yoğurt zehirlemeye karşı falan da çok faydalı. Yoğurt her zaman iyidir. Bugün zaten aşağı ineceğiz ya, aşağı taraflar çok sıcak. Yoğurt bir yandan, soğuk su olsaydı ayran da yapsak daha faydalı olurdu da.
Zaten birazdan gidip soğuk su getireceğim. Baktık öğlen olmadı. Kendimize bir ayran yaparız. Biraz da tuz ayıralım.
Aynen, aynen dediğim gibi biraz da tuz atalım.
Boş bir...
Ama hava sıcak, yoğurt ekşir ya.
Yok ekşimez ya.
Artık biz.
Öğlene kadar ekşimez.
Aa, doğru ya.
Şimdi zaten yeni soğuk suyun arasında çıkarttım. O zamana kadar da gölgeliğe koyarız.
Ya bu işin tek güzel bir tarafı bu. Manzaraya karşı böyle bir manzarayı da göster. Ardahan'a karşı güzel bir kahvaltı yapacağız şimdi.
Son günümüz.
Bu işin tek güzel yanı bu yani.
Aynen.
Kahvaltını güzelce yap. Ondan sonra kalk spor yap. Bedavadan spor.
Koyun önünde sıfır ha. Ona git buna git, şunu çevir şunu şöyle yap.
Aynen, ama bu da güzel bir şey. Güzel bir mücadele veriyoruz yani.
Ne yapalım? Ama gerçekten ekmek davası diye tutturmuşuz. Başka bir yerde başka keşke bir mesleğimiz olsa da daha iyi. Yani hayvancılık artık gitgide çok zorlaştı.
Ya her şey zor ya. Bu meslekte sadece bir kişiye hesap veriyorsun. Başka şeyde, merkezde bir işe girdin, biz yıllarca uğraştık. on tane adama hesap veriyorsun.
Tam zaten bu işte zaten bu işte zaten bu işin en güzel yanı kendi işinin ustasısın.
Her işin bir zorluğu var. Aynen öyle. Ya bu iş işte bir yanlış yaptın mı sana bir kişi laf atar. O işte bir yanlış yaptın mı on tane adama hesap veriyorsun. Bazı adamlar da hiçbir şey bilmiyor. Sadece bir okuduğu için, bir belgesi olduğu için o adama hesap vermek zorundasın.
Aynen doğrudur abi.
Bu işi de küçüklüğümüzden beri yaptığımız için bir problem yaşayamıyoruz.
Artık ne desek hayırlısı diyelim. Artık bu işte de yola devam etmek, mücadele etmek zorundayız.
Aynen öyle. Yola devam etmiş. Aynen öyle.
Bazılarımız işte Hayvancılıkla uğraşacak. Bazılarımız tarla işiyle uğraşacak. Mecbur. Hayat böyle geçiniyor.
Ya sistem hani eko, ekosistem diyorlar ya, bu sistemin döngüsü bu şekilde. Herkes bir işi yapsa da dünyada iş kalmaz.
Aynen.
Mecbur herkes bir işe atanacak, bir şeyler yapacak, bir şeylerle uğraşacak.
Aynen doğrudur vallahi. Neyse.
Her şeyin hayırlısı.
Buradan herkesin Ağrı Dağı'na selam olsun. Hayırlısıyla bugün son kahvaltımızı birazdan da eşeklerin yükünü yükleyip yola çıkacağız. Hayırlısı diyelim. İnşallah sağ salim bir şekilde Ağrı Taşlıçay Van Erciş sınırında son defa koyunlarımızı da tuzlayacağız. Bazı yerlerde aşağılara ineceğiz, köylere falan. O yüzden mesela orada zehirli otlardan dolayı koyunları tuzluyoruz. En azından onlar oralarda zehirli ot var diye koyunlar koyunların yememesi için o yüzden koyunları tuzluyoruz. Koyunlar o zehirli otu yediği zaman sonradan sarık hastalığına kapılıyor. Sarık hastalığı zaten bu aralar var da çok şu an pek fazla değil ama o yüzden koyunları bugün mecburiyetten tuzlayacağız. Son bir defa artık bir güne veya bir buçuk güne su yok. Bugün burada da sulayacağız. Öğlene kadar buradayız. Ondan sonra yola çıkacağız hayırlısıyla.
Evet arkadaşlar, öncelikle merhabalar. Bugün amcaoğullarıyla son kez bir çay içeceğiz. Ee, birazdan artık yola çıkacağız. Amcaoğullarıyla son bir defa çay içmeye geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, inşallah en yakın zamanda onlar da bir an önce bir yayla bulup onlar Ardahan'a gidecekti bu yıl. Ama yaylaları iptal oldu. İnşallah en kısa zamanda daha güzel bir yer bulurlar ya. Emre sen ne diyorsun? İnşallah bulur musun?
Ya bulmasak da burada kalırız. Burası da ottur. Her yeri ottur.
Ya bura o doğru da ama ya yazın çok sıcak oluyor mesela. Sıkıntılı ya. Mesela koyunlar zayıf kalıyor, kuzular zayıf kalıyor. Zaten bizim de bir tek randıman aldığımız şu an hayvancılık işinde kuzulardır. Ama kuzular da mesela et tutmasa yani boşuna besliyoruz. Öyle değil mi Erkan?
Ya her şekilde kuzu tutar burada.
Tamam ama kuzu yok, kuzu et tutmaz. Kuzuları ben sonbaharda mecburen besiye götüreceğim.
Bu gelmese iyidir.
Ba- Bağa bağlı değil ki. Yağmura bağlı. Yağmur yağsa en az, az çok idare edersin.
Ba geldi ki hepsi gitti. Burası hepsi ceredir.
İnşallah öyle olmaz.
İnşallah.
Gerçi sen koyunların peşine gitmiyorsun ki. Senin için hava hoş.
Tabii.
Erkan için zor.
Tabii.
Tabii.
Benim için de zor. Ben burada kalınca çadırda yatınca sıcak oluyor. <laughs> Benim yerimiz serin olması lazım.
O zaman kendine bir gölgelik yap. Sana bir tane kamelya yapacağım.
Bu sene Ağrı Dağı'na çıkacağız.
Ağrı'nın, Ağrı Dağı'nın eteklerinde ot var da ama biraz şimdi hava soğuk. Bir ay sonra çıkmalı.
Orada bizim orada bizim yerimiz yok.
Nasıl yeri yok?
Yok.
Bizim var ya. Bu sene olmadı bizimkini size satarız.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Ben de Emrah'san bu elin altında kalmam.
Mecbur kalacaksın. Mecbursun. Başka nerede idare edeceksin?
Senin eşekler bir ay sonra çadırın etrafında ot bulamazlar. Koyun nasıl bulsun?
Sen önce, sen önce kendi eşeklerine sahip çık. Senin eşekler zaten burada ot bırakmadılar.
Tamam, ben artık yaylaya götüreceğim. Benim eşekler artık gidici.
Her şeyin bir çaresi bulunur.
İnşallah. Ne yapıyor?
Hadi büyük lan.
Hadi Allah'a emanet. Kendine çok çok iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
İnşallah en kısa zamanda kendine çok güzel bir yayla bulursun.
Amin.
Hadi Allah'a emanet. Kal sağlıcakla.
Güle güle.
Hoşça. Bu sahne ot baya güzel yani.
Evet, tamam, hayırlısıyla yola başladık.
Bu kuzu da tel örgüde kalmış. Ulan namussuz, sen nereden buraya girdin? Çaresizlik böyle bir şey. Bakın annesinden ayrıldığı için nasıl bağıra bağıra yol arıyor. Evet arkadaşlar, bu sene Memo da bizimle beraber geliyor. Hani çöl dediğimiz Memo da bugün koyunları bizim koyunlara kattı. Bu yolda Memo da bizimle beraber eşlik edecek. İnşallah en kısa zamanda bu yolu bitiririz. Memo hiç daha önce yolculuk yapmamış. Onun için bu sene biraz zor, ona zor gelecek ama mecburiyetten katlanacak. Aziz dayı köye gönderdik. Hatta Evet arkadaşlar, şu an Koran bölgesindeyiz. Koran'ın ormanı gerçekten manzarası bir başka. Zıbat. Kavreş. Kavreş oğluna sahip çık Kavreş. Oh. Oh.
No no. Ama
O bu. Ama gerek ki talonu ama
Günün sonunda Maksut bize bir makarna yapacak. Maksut bizim kumanyayı niye öyle çok dağıtmışsın? Ya bunu sabah tekrar şimdi birazdan toplayacağız, tekrar yükleyeceğiz. Her birini bir yere bırakmışsın. Ha bak nereye? Memo? Memo günün nasıl geçti Memo?
çok kötü geçti abi.
İlk gün daha yedi gün var.
Zor abi, çok zor.
Allah yardımcın olsun. Yok ya, alışırsın, bir iki güne alışırsın.
Abi. Yavaş yavaş.
Aynen bak.
ما مكشا خو ما بيسو خويدو ما فوق بيشق ما ناخوش كده. جاخ زيش كده خور اول خسر زيش كده. طيب أسوي أنا سوي ناش نسر وجه. ها؟ شو نشو؟
Sonra
Etkili.
Bada guerre no sanatei?
Ne canım. Kama boşuna yürü telefona sar kayında otva nag.
Ma tel jibanyo. Gere meyve river tel çekiro.
Eri. Biş da خودت همه چاپ تلی که تا لقم سنی خودت. گرو تا چی با چاپ تلی لو تو تا مزیش تلی دنگ خنو.
Ma çı taki ura bugu ta ma tel bahonyo. Baza azın ceh bu qoya dince.
بابا ایسو توقع دیم جتشتنه. را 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 تا
İşali zavi dince.
را واسنه
و ایسا پی تاسا جهد yoksa پی تیتکه سالچی.
ای وقت یا في صوت لا هرد شو دبا.
و چند نوا ساترک درشان؟
ولا حشنو من صوت لك
و هشت نوا ساترک درشان.
آه
ده کیلو هر که همه همه کیلو نی و سر نوه کرشانه.
آه
این پزا چقی پی نکد یا.
بيت كاتو
<laughs>
ما لي روزي كل خورو كيف بغوتنا فيك.
Leyla. Hemen. Hem soğuk hem sıra kek sıra. Nasıl senin makarna olmamış. Daha güzel kaynamamış. Hala içinde su var. Ot bile var. Hep bir bak tadına, olmuş mu olmamış.